Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde meyveli yoğurt yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler yoğurt. Ben birazcık bal katacağım. Siz isterseniz katmaya da bilirsiniz. Kase, tabak ve çatal. Şimdi muzu soyarak başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu şekilde. Siz isterseniz bıçakla da kesebilirsiniz. Ben çatalla kesiyorum. Sonra arkadaşlar eziyoruz. Evet. Ben bunu önceden yapmıştım ve gayet güzel olmuştu. Yani denemenizi tavsiye ederim. Muzun şu ucunu çıkarayım. Çıkarttım. Muzu ezmek birazcık zaman alıyor. Ama olsun, bir şey olmaz. Ay, benzemedim. Bu arada gerçekten deneyin, çok güzel oluyor. Son bir dilim muz kaldı. Onu da ezdikten sonra artık başlayacağız. Tamam. Şöyle en sonda bir araya toplayıp güzelce böyle son kez üzerinden eziyoruz. Ve ezdik. Şimdi arkadaşlar kaşık alacağız. Hemen kaşığımızı aldık ve kasemize yoğurt koyuyoruz. Tamam. Şimdi ben bal koyacağım. Tamam. Şimdi şöyle azıcık karıştırıyoruz.
Şimdi ezdiğimiz muzları da kasenin içine koyuyoruz. Şimdi karıştırıyoruz. Şimdi tadına bakacağım. Arkadaşlar çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. <clears throat> Yani gerçekten deneyin. Çünkü çok güzel oluyor. Ve bu şekilde. Görüşürüz.